Arkadaşlar selamlar. Ee, bugün Lancelot oynayacağım ormanda. Uzun zamandır Lancelot videosu atmıyorum. Oynarken çok eğlendiğim ve sevdiğim bir kahraman açıkçası Lancelot. Ee, elimizden geleni yapacağız. Bakalım ne yapabileceğiz. Blue buff'tan başlıyorum. Akdeniz tarafından başlayalım. Bir de Lancelot'la Blue'dan başlamak falan ee, biraz daha mantıklı. Mana sorunu çekebiliyor. Q'sunu sürekli kullandığından, ikinci skill'ini kullandığından mana sorunu çekebiliyor early'de.
You lose Royal Matador.
Blue'dan başlamak güzel olacak. Alacak bunu da götürecek.
It's not a shame. The earth trembles beneath our feet.
Güzel, sorunsuz bir şekilde Blue'yu aldık. Benim red'e falan çöreklenmesin de.
For the Empire and Odette.
Şuraları bir güzel temizleyeyim.
Be forgotten by history.
<clears throat>
Beautiful Odette.
Roger da burada. Benim Blue'ya çökmemiş Roger. Ee, benim bu Blue da duruyor sanırım. Esmeralda korumuştu ama Dyrroth aldım bilmiyorum oradan.
Pass me the muleta.
Şimdi gidince görürüz. Umarım almamıştır da çok çok öne geçerim. Güzel, iyi fight diyoruz. Skill boşa çıktı ya. Ama oynarız, sıkıntı değil. Lan bunu da otomatik attım. Roger'a atar zaten diye. Öbür tarafa attı ama yine ölecektim. Çok büyük bir problem değil. Hadi bakalım. O büyük an geldi. Lan Dyrroth'un altında kırmızı buff var. Almış bile. Neyse Dyrroth'u kesmeye gideyim bari. Nerede o? Nerede? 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 Burada mı? Girelim. Attım çarpı. Canı artıyor adamın. Düşmüyor ki. Çok güzelsin.
Pass me the
Şöyle vuralım. Hemen bir turtle başlayayım o zaman. Turtle buff'ı alırız Roger'ı da kestiğimize göre. Problem çekmeyiz o konuda.
Matador. It's not a shame.
Bu arada videolarımı ve içeriklerimi beğeniyorsanız abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bu şekilde beni desteklemiş olursunuz. Burada fight var gibi de. Yani ekmek çıkacak bir fight gibi de durmuyor. Mana değerim bayağı az. Farmda bir tık geri kaldım. Ormanları temizlemem lazım. Artık fight'ı bırakacağım.
Güzel. Bizim Esmeralda Dyrroth'u solo killedi.
Your end is nigh. Beautiful Odette, the fairest flower of the
Tapta bir karışıklık var gibi. Tapa doğru yöneleyim. Yol üstü birini falan bulursam kesmeye çalışırız. Şöyle Tigreal'ı gördük. Flash'ını aldık. Güzel. Süpersin. Güzel. Roger'ı da temiz bir şekilde düşürdük. Şuradan Moskov'a sekecektim de orman yokmuş. Gel gidelim ya. Şöyle birlikte bakalım bir.
trembles beneath our feet.
Geliyorum bir de doğru. Şöyle fight çıkarsa Tigreal bu çalıda olması lazım. Aynen. Ama
All the glory
<laughs> biz yapmadık fight'ı. Rakip yaptı. Bizimki ölecek mi? Aynen öldü. Oraya bir şey yapamayız.
into the ring. Your end is nigh. Could someone pass me the muleta?
Güzel. Temiz kestik bunu da. E, Gold'u düzeltmem lazım biraz ya. Gold'um çok iyi değil. Fight'lara çok katıldım. Bir de red match çalındı.
Royal Matador, it's not a shame.
Süper. Aman dikkat, aman dikkat. Moskova'u da keseriz böyle. Süper. Temiz bir ikide iki oldu. Şuraya da çörekleneyim ben. Ee, kill var mı? Güzel. Çok iyi vurdu Brody.
For the Empire and Odette.
Bayağıdır oynamıyorum kahramanı ama oynaması eğlenceli.
Beautiful Odette, the fairest flower of the Empire.
Mana dayanmıyor ben oynarken. Hemen şu Akdeniz'i alayım. Biraz mana yenilenmesi oluyor bundan dolayı. İşime yarar.
All the glory will be forgotten.
Bizimkiler ne yapıyor? <clears throat> Bota doğru bir fight çıkacak gibi de. Orada büyük bir fight çıkacağını sanmıyorum. Hafif yöneldi. Blue'suna döndü sanırım. Dyrroth ne yapıyor? Beni mi kesecek Blue'da? Öyle bir dünya yok ki.
For the Empire and death.
Çok güzel yok oldu lan.
Into the ring.
Güzel kestim. Vallahi biraz ee, normal bir maçta olsa yapmazdım hareketi de. Maç rahat geçiyor. Adamı kesesim geldi seke seke. Kaçmaya çalışınca da iyice gıcık oldum. <laughs> Keseyim dedim. Oo, emoji ne güzelmiş lan. O emoji nasıl alınıyor? Nereden aldıysa. Bayağı güzel bir emojiymiş.
If you lose to the Royal Matador, it's not a shame.
Bende yok o. Hiç görmedim de atanı da. Bayağı iyiymiş. Tam da Kagura da benim takipçi çıkmış arkadaş. <laughs> Şans işte, birbirimizi çekiyoruz. Bu arada her gün saat sekizde DLive'de yayındayım. Müsait olursanız buyurun gelin, vakit geçiririz. Güzel.
Could someone pass me the muleta? Your end is nigh.
Bunlar sürekli fightlıyor lan. Ha, bu da öldü. Moskov'u yakalarsam hayatını kapatırım bir, birazdan zaten. O emoji çok iyi lan.
The earth trembles beneath our feet. Justice served.
<clears throat> Burada base'in içinde fight diyoruz ya. Hadi hayırlısı valla.
Your end is nigh.
Güzel.
Süpersiniz team. Bitiririz artık buradan. Haydi haydi ha gayret. Güzel. Çok iyi. <laughs> Harika. Helal team. İlk maçımız bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Hasar metnini de göstereceğim. Arkadaşlar selam. Lancelot oynuyorum. Bakalım <laughs> neler yapabileceğiz. Yine alabildim Lancelot'u. Ee, normalde geçen maçta oynadım da siz onu izlemediniz sanırım. O maçı pek şey yapmadım. Hoşuma gitmedi. Yeniden çekiyorum o yüzden. Bakalım neler yapabileceğiz. Beğenmediğim maçlar olunca atmıyorum bazen. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Change'yi oynayabiliriz. Lolita'yı oynayabiliriz. Aa, burada Turtle şey Akdeniz alıyor. Helcurt. Güzel, süper. Harikasınız team. Khufra neden bana orman ya yardım ediyorsun anlamadım ama. Neyse, zarar gelmez. Lancelot Matador. Bottaki Yuzong'u kesebilir miyiz derken adam bastı gitti zaten. Turtle bu tarafta, rahat olabiliriz, bu konuda bir problem yok. Turtle buff'ı alırız güzelce. Sonrasında duruma göre bakarız. Şuradan on, yirmi, otuz ne çıkarsa kârdır. Helcurt ulti bastı. Veyla atlamış. Güzel, Veyla öldü. Gelin bir turtle yapalım Hel'in ultisi yokken. Biraz zor bir turtle olacak ama üzerinden geliriz.
Justice served.
Güzel. Tem Allah. Duvarda kaldım ya. Ben ölmezdim.
It was a mishap.
Neyse, Turtle buff'ı aldım havalı bir şekilde. Uzun zamandır oynamıyorum. Ona verelim.
Into the ring.
Düt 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 düt. Düzeltiriz durumu. Hel burada. Gel buraya Kurt.
Could someone pass me the Muleta?
Hmm, kaçtı. Güzel, ultisini aldık.
For the Empire and Odette.
Temizleyelim bu tarafları. Aa, biraz da üste doğru oynayacağım. Bizim üst koridorun durumu iyi ama çok da sıkıntılı bir durum yok. O yüzden meslek de olur derken baksanıza Clint öldü bile.
Beautiful Odette, the fairest flower of the Empire.
Hmm, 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 hmm.
For the Empire and Odette. All the glory will be forgotten by history.
Oynamaya çalışacağım. Güzel, onu da doşladım.
Your end is nigh.
Güzel, temiz oynadım orayı. Hem ultileri aldım, hem yengeci aldım, hem de bir şey vermedik.
To the Royal Matador, it's not a shame.
Gayet iyiydi. Yalnız bir turtle daha çıkıyor. Bunun fight'ında güzel oynamamız gerekiyor. Turtle'ı e, alırız. Free şu an Elkurt'un görüşünü aldım bot lane'den.
Pass me the Muleta.
Gelin beyler, vurun buraya. Beyler bayanlar, gelin vurun. Güzel. Çok güzel bu arada. Lolita'yı da...
Justice served.
Abi Yuzong nereden çıktı ya? Lolita'yı da kestik de <laughs> Yuzong sürpriz yumurta oldu. Ultiyle geliyormuş. Biri kör ediyor, biri uçuyor. Değişik şeyler yapıyorlar.
If you lose to the Royal Matador, it's not a shame.
Could someone pass? Your end is nigh.
Geleceğim oraya ya. Şimdi bir turtle fight yapsak mükemmel olacak. Çarpım döner zaten. Blue'yu mulu'yu da alacağım. Bizimkiler üzerine heli bile kesmişler. Süpersiniz.
Into the ring.
Güzel, temiz bir kill. Şu turtle alalım da sorunsuz bir şekilde. <laughs> Şom ağzımı açtım, evet. Mid'den giriş yapabiliriz içeriye doğru aslında. <clears throat> Bir tur çıkacağım geriye doğru.
All the glory.
Güzel, bütün fight'ta herkese saldırdık en azından. Birer birer hit attık.
The earth trembles beneath our feet.
Öldü Çenge, yazık garibim.
Someone pass me the muleta.
Kime saldırdılar? Yeni düştü.
If you lose
Gireceğim biraz, bekle, görüşü verdim bile artık.
shame,
Güzel. Harika. Gel buraya. O da düştü. Clint'e de oynar mıyız? Güzel. Hemen temizleyelim. Ee, Lord'la beraber bitiririz sanırım maçı. Lord'u bekleriz. Ondan sonra finishlemeye doğru gideriz.
beautiful Odette, the fairest flower of the Empire.
Biraz canım az. Canı doldurmam gerekiyor. Lolita'yı keseriz. Flash yoksa var. Ama yanlış yere attığı için yine keseriz. Güzel.
For the Empire and Debt. Into the ring.
Geldim Kufra ama oraya giriş yapamam. Yine biri ölüyor mu?
All the glory by
Veil'a girmişler. Güzel, bizimki ölmedi derken rahmetli oldu. Lan öl artık lan. Abi taş maş atıyor, beni sektiriyor. Full bana focus oynuyor. Çenge de çok şanslı. Neyse güzel, problem değil. Bir lord yaparız. Lord'la beraber finishleriz.
all the glory will be forgotten by history.
私が行くまで待て。
For the your end is nigh.
Bizim Vale artık tek yiyor ya. Helcurt düşürüyor full onu. Yetişmeye çalışacağım o tarafa doğru ama ne yapabiliriz bilmiyorum.
The earth trembles beneath our feet.
Onu tutsaydı içeriye girecektim. yüz on aslında çok açıkta. Onu oynayabiliriz. Saldır Vale, geliyorum. O çaldı aynen.
Beautiful
Güzel ultisini attı ama yolunu buluruz biz onun. Güzel, temiz bir kill. <laughs> Sana da kalp.
If you lose to the Royal Matador, it's not a shame.
Süpersin. Harikasın lan Khufra.
For the Empire and Odette.
Artık çıkmam gerekecek. Maalesef gidiyorum.
If you lose
Artık alalım şu Lord'u ya. Fight diyor musunuz yine? Canım da hiç yok ki. Lan minyon geliyor sandım. Rotasyonu kaymış minyonun.
the Muleta. All the glory will be forgotten by history.
Ult is not ready.
The earth trembles, but justice served.
Ult is not ready.
Bütün ormanı döndüm vallahi. Can da fullendi. Ha bunu da alırım.
The fairest flower of the
Tamam. Şimdi oynarız.
Into the ring.
Öldü mü o? Ölmedi.
Ult is ready.
Your end is nigh.
Süpersiniz team. Team güzel oynuyor ya team. Vallahi iyi oynuyor.
Our turret is under attack.
Güzel, harika. Güzel, maçımız bitti. Arkadaşlar bu maçımız da bu şekildeydi. İzlediğiniz ve desteklediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Uzun zamandır oynamıyorum. Ee, arada ilk skill'i falan kaçırıyorum. Gayet normal. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.